Sachi nasıl?
Anne.
İçcha. Gel oturalım. Hadi kızım. Benim kızım umudunu hemen kaybetmez, öyle değil mi? Ha?
Nasıl kaybetmeyeyim anne? Onun durumunu görüyorsun ve biz kendi ellerimizle büyük bir günah işledik anne. Bizim yüzümüzden Sachi'nin dünyası karardı. O artık göremiyor anne.
Ne?
Göremiyor. Bizim yüzümüzden Sachi'nin dünyası karardı anne. O artık göremiyor anne.
Ne?
Göremiyor.
İçcha. İçcha. Doktor onu tedavi ediyor değil mi? Bir tedavisi vardır elbette. Sen endişelenme kızım.
Onu kontrol ediyorlar. Ben ilk kez böyle hissediyorum. Kendime umudunu kaybetme diyemiyorum. Bunu yapamıyorum. Eğer Sachi iyileşmezse anne ne olacak söyler misin?
Yeter yeter. Ağlama, ağlama artık tatlım.
Veer ve ben kendimizi asla affedemeyiz. Asla anne. Bu çok zor.
Tanrı'ya güven kızım, tamam mı? Doktor daha tedavi edilemeyeceğini söylemedi ama öyle değil mi? Ha? İnancını kaybetme tatlım. İnancını kaybetme. Tanrı'ya güven.
Nasıl anne? Eğer bu kaza olmasaydı Sachi'nin gözleri böyle olmazdı.
Kendini bu kadar suçlama tatlım. Eğer sen inancını kaybedersen Veer ne yapacak kızım?
Bir kaza oldu kızım. İsteyerek yapmadınız ki. Ha? Tüm bunlar bir kazaydı kızım.
İkimizin de hayatını değiştiren bir kaza bu anne.
Babam, senin babanın ölümünden sorumlu İçcha. Çok üzgünüm.
Babamdan koparılıp ayrı düşürüldüm. Ve senden de anne. Hatırlıyorum hepsini.
Tatlım benim. Neden geçmişi hatırlıyorsun durmadan?
Elimde değil anne.
İçcha, lütfen geçmişi bırak tatlım. Bay Thakur'un istemeyerek de olsa yaptığı şeyi ben affettim. Zor oldu ama başardım kızım. Geçmişi unut.
Babamın durumunu hatırlayınca şimdi her şeyi çok iyi anlıyorum anne. Çok iyi anlıyorum. İkimizin de çektiği acıyı inan bana şimdi çok daha iyi anlıyorum. Bugün de başkası ben ve bir yüzünden çok acı çekiyor anne.
Hayır. Hayır İçcha. Tanrı adaletlidir kızım. Her şey yoluna girecek. İnançlı ol. Şimdi Veer, Satya ve kardeşine destek olmalısın. İkinizin yaptığı bu hatayı bir şekilde telafi etmelisin. Böyle zamanlarda inançlı olmalısın tatlım. Her zamankinden daha güçlü olmalısın kızım. Güçsüz olamazsın. Böyle bir şansın yok. Yok. Her şey yoluna girecek. Yoluna girecek.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।